Kıymetli, kıymetli misafirler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere liderimiz Devlet Bahçeli'nin öz evladı, Türk gençliğinin yolbaşçısı, Ülkü Ocakları Genel Başkanımız Sayın Ahmet Yiğit Yıldırım'ı konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin kıymetli Merkez Yönetim Kurulu üyeleri, Merkez Disiplin Kurulu üyelerimiz, Milliyetçi Hareket Partisi'nin çok kıymetli il başkanı, il yöneticileri, ilçe başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın ve basınımızın güzide temsilcileri, ülkü sancağımızı İstanbul'un dört bir yanında dalgalandıran değerli ocak başkanlarımız, üniversite başkanlarımız, Türk istikbalinin muhafızı değerli Asenalar, Bozkurtlar, saygıdeğer misafirler. İstanbul Ülkü Ocaklarımız tarafından gerçekleştirilen Türk Gençlik Şöleni'nde siz değerli ülküdaşlarımla bir arada bulunmaktan çok büyük bir mutluluk duymaktayım. Geçmişte omuz omuza mücadele verdiğimiz, İstanbul'un birçok noktasında mücadele ettiğimiz değerli ülküdaşlarımızı bugün salonda görmekten çok büyük bir mutluluk duymaktayım. Türkiye'nin çok zorlu süreçlerden geçtiği bir dönemde, gökyüzünü karanlık bulutların kapladığı bir süreçte hep birlikte mücadele ettik. Ve mücadelemizde Türk gençliğini arkamıza alarak ciddi bir zorlukları hep beraber atlattık. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin 2023 Lider Ülke Türkiye hedeflerine inandık ve iman ettik. Gelecek sizsiniz, siz geleceksiniz sözünü hiçbir zaman hatırlarımızdan çıkarmadık. Umutların azaldığı bir dönemde liderimizin öncülüğünde Türk milletini savunduk ve mücadelemize devam ettik. Üniversiteli, ortaöğretimli ülküdaşlarımızla çetin bir mücadele verdik. Basın açıklamaları tertip ettik. Türk dünyası için yardım çalışmaları düzenledik. Bayrağımız için, şehitlerimiz için çok büyük katılımlı yürüyüşler düzenledik. Türk dünyasının birçok noktasına yardım eli götürdük. Hocalı için, Karabağ için, Kerkük için konferanslar düzenledik. Üniversiteli ülküdaşlarımızla üniversite kapılarında yattık.
O dönemde FETÖ'cü polislerin, akademisyen kimliğine girmiş FETÖ'cülerin ve üniversitede öğrenci kılığına girmiş PKK'lılarla üniversitedeki ülküdaşlarımızla birlikte çetin bir mücadele verdik. Ama çok şükür ki bugün vermiş olduğumuz mücadelenin sonuçlarını hep birlikte görebiliyoruz. Daha düne kadar İstanbul Üniversitesi'nin dört bir yanını PKK paçavralarıyla donatırlarken, terörist başının posterlerini asarlarken bugün ülkücü hareketin varlığı sayesinde İstanbul Üniversitesi'nin dört bir yanını ay yıldızlı bayrağımız dalgalandırmaktadır. Dün üniversiteler terörle anılırken bugün tüm üniversitelerimiz İstanbul'da Marmara, Yıldız Teknik, İstanbul Teknik Üniversitesi başta olmak üzere tüm üniversitelerimiz ülküdaşlarımızın başarılı çalışmalarıyla anılacak bir hale geldi. Ve bu vizyonu sağlayan Türk gençliği liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey ile beraber bu salonu dolduran siz değerli ülküdaşlarımız oldu. 6-8 Ekim olaylarında terörist başı Selahattin Demirtaş'ın talimatlarıyla Türkiye'nin ve İstanbul'un birçok noktasında eylemler gerçekleştirilmişti. Vatandaşlarımızın arabası kundaklandı, evleri yakıldı, dükkanları yağmalandı. Bağcılar, Esenler Ülkü Ocaklarımız başta olmak üzere bu hain PKK'lıların molotoflu saldırılarına maruz kaldı. Ama bugün bu saldırıların talimatını veren Selahattin Demirtaş hapiste cezasını çekmektedir. Bu eylemlerin başını çekenler, üniversitede ve şehirlerimizdeki bu hain teröristler ya dağlarda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli personelleri tarafından imha edilmiş ya da hapishanelerde cezasını çekmektedirler. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in ferasetiyle bunların hepsinin cezaları bir bir verilmektedir. Cumhuriyet tarihinde terörle mücadelede en önemli süreç yaşanmaktadır. Son 5 yılda yurt içinde 8650 terörist imha edilmiştir. Yurt dışında 33.000 terörist Türk Silahlı Kuvvetlerimizin mensupları tarafından imha edilmiştir. Çok şükür ki Cumhur İttifakı çok kısa bir süre içerisinde bunlara gereken dersi vermiştir. Bugün Türkiye'de canlı bombalar patlamıyor. Karakollarımız basılmıyor. Üniversitelerimizde terör eylemleri meydana gelmiyor. Şehit vermiyorsak çok şükür ki bu büyük bir başarıdır. Irak'ta, Suriye'de kilometrelerce ötede sınır ötesinde operasyonlar yapabiliyoruz. Karabağ Zaferi'nin kazanılması, Ayasofya'nın açılması, Doğu Akdeniz'deki varlığımız, Kapalı Maraş'ın açılması, Libya'da Türk 100 yıl sonra Türk varlığının gösterilmesi çok kısa bir süre içerisinde elde ettiğimiz büyük başarılardır. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin Türk gençliğine 3K nasihatını bir kere daha tekrarlamak istiyorum. Liderimiz kafa, kalp ve kol ifadesini kullanıyor. Kafamızı çok iyi kullanmalıyız. Çok kitap okumalıyız. Kendimizi geliştirmeliyiz. Teknolojiyi ve bilimi sonuna kadar kullanmalıyız. Okullarımızda başarılı olmalıyız. İyi bir meslek sahibi olmalıyız ve ülkücü milliyetçi hareketi en güzel şekilde temsil etmeliyiz. Rahmetli Seyit Ahmet Arvasi, teknolojik üstünlüğü Batı karşısında ele geçiremezsek iyi niyetli olmamızın bir anlamı yok diyor. O yüzden çok çalışmalı ve başarılı olmalıyız. İkincisi, kalbimizi asla karartmamalıyız. Atamızı, büyüğümüzü, annemizi saymalı, küçüğümüzü sevmeliyiz. Çevremizle barışık olmalı, sözü bir, özü bir, adam gibi adamlar yetiştirmeliyiz. Ve Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi bir elime güneşi, bir elime ayı verseler ben bu davadan vazgeçmem diyecek nesiller yetiştirmeye devam etmeliyiz. Ve üçüncüsü, mutlaka her bir ülküdaşın bir spor alanıyla ilgilenmesi gerekmektedir. Spor alanında kendimizi geliştirmeliyiz. Bileğimizi kuvvetlendirmeliyiz. Bileğimizi kimsenin bükmesine izin vermemeliyiz. Kürşat gibi gerektiği yerde 40 Çin sarayını basacak ve gerekli mücadeleyi verecek, ordular karşısında yenilmeyecek bir bileğe sahip olmalıyız. Şehitlerimizin kanlarıyla vatan haline getirdiği bu toprakları sonuna kadar savunmalıyız. Ve sözde Kürdistan'dan bahsedip de bu hayalleri kuranlara bu yumruğu öyle bir indirmeliyiz ki bir daha bunu akıllarından bile geçirememeliler. Geçtiğimiz günlerde İP'in müdüresi bir ziyaretinde kendisi gibi bir kişiyi bulmuş, karşılıklı sohbete dalmışlar. Sohbetin içeriği tamamen bölücülerin istekleri ve akıllarından geçen durumları anlatmasıdır. Karşısındaki şahıs sözde Kürdistan'dan bahsediyor. Kendisi de ona ne Kürdistan'ı ulan, burası Türkiye Cumhuriyeti diyemiyor.
Bunların zihinlerinde ne varsa karşılarına da gittikleri her yerde aynı durum çıkıyor. Ama milliyetçi ülkücü hareket dimdik ayakta. Ne vatanımızı böldürülmesine müsaade ederiz, ne bu düşüncelerin gündeme getirilmesine müsaade ederiz. Biz bunların karşısında dimdik duracağız. Bir bölücülük sevdası milletimizin başına bela, Serok Ahmet vardı. Şimdi bir de Heval Meral çıktı karşımıza. Son ülkücü ayakta kaldığı müddetçe Heval Meral iyi bilsin ki hayali Kürdistan olanın sonu kabristan olur. CHP, HDP ve İP'in zihinlerinde olan her yerde ortaya çıkmıştır. Milletimizi, devletimizi bölmek için ellerinden geleni yapmakta, bütün dış mihraklarla işbirliği yapmaktan hiçbir zaman çekinmemektedirler. Türk gençliğini X, Y, Z kuşağına bölmeye çalışanlar da bunlardır. Bize göre Türk gençliği birdir. Türk gençliği devletini, milletini seven bir hassasiyette yetişmektedir. Kim ne derse desin, bugün ülkücü Türk gençliği bu hassasiyeti yaşamakta ve devleti, milleti için ölümü, şehitliği göze alabilecek değerler ışığında yetişmeye devam etmektedir. Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti emanet ettiği gençlik bugün bu salondadır. Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in Büyük Türkiye hayaliyle yola çıktığı gençlik bugün buradadır. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in 2023 Lider Ülke Türkiye hedefini verdiği gençlik bugün bu salondadır. Ve inançlıdır, kararlıdır, imanlıdır. 21. yüzyıl Türk asrı yapılması için çalışmaktadır. 2 gün önce Cumhuriyetimizin 98. yıl dönümünü kutladık. İnşallah 2 yıl sonra da Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümünü kutlayacağız. Artık hayallerimiz bir bir gerçek oldu. İlahi Kelimetullah'a giden, Turan'a giden, Nizami aleme giden yollar bizim için açılmıştır. 100. yıl Büyük Türkiye hedefimizin en önemli adımı haline gelecektir. Geçmişte ülkücü olduğu için hakları elinden alınan ülküdaşlarımız bugün çok şükür ki haklarına kavuşmuştur. Daha önceki yıllarda bu salonlarda yaptığımız konuşmalarda, özellikle 2014'te yine İstanbul Ülkü Ocakları olarak bu salonda bir program yapmıştık. Demiştim ki salona baktığım zaman geleceğin kaymakamlarını, valilerini, emniyet müdürlerini, Yargı mensuplarını, askerlerini, iş adamlarını, sanatçılarını, siyasetçilerini görüyorum demiştim. Çok şükür ki bugün gördüğümüz yerde ülküdaşlarımız devletine ve milletine hizmet etmek için mücadele etmektedir. Dün PKK ile işbirliği yaparak üniversitelerde arkadaşlarımıza haksız bir şekilde saldıran polis elbisesi giymiş FETÖ'cüler, akademisyen kimliğine bürünmüş FETÖ'cüler bugün çok şükür ki gerekli cezayı görmüş. Hepsi ihraç edilmiş ve cezaevlerinde gerekli şekilde cezalarını çekmeye devam etmektedirler. Biz bunların hepsinin takibini yaptık. Zamanında ülküdaşlarımızı hedef gösteren, üniversitelere sokmayan bu hainler bugün de cezasını bulmaya devam etmektedir. FETÖ'cü, PKK'lı ve ASALA uzantılı bu mihraklar bugün yurt dışında çeşitli lobilerle birlikte ülkü ocaklarını karalamaya çalışmaktadır. Bunların yapmış olduğu bu saldırılar sadece boşa kürek çekmekten başka bir şey değildir. Emin olun bu salondaki bu manzarayı görseler, bu bakışları görseler hepsi kaçacak delik ararlar. Ve şunu iyi bilsinler. Liderimizin dediği gibi Osman Kavala Sorosçudur. Selahattin Demirtaş teröristtir ve HDP açılmamak üzere en yakın zamanda kapatılacaktır. CHP İstanbul İl Başkanı'nın tasması HDP'nin, MLKP'nin, DHKPC'nin elindedir. Aynı şekilde Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da tasması bunların elindedir. Her yerde belediyelere PKK'lı hainleri finanse edecek şekilde yerleştirmeye başlamışlardır. Ama biz bunların kim olduğunu biliyoruz. Zulüm 1453'te başladı diyenler de bunlardır. 6-8 Ekim olaylarının talimatını verenler de bunlardır. Selahattin Demirtaş denilen teröristi çıkarmaya çalışanlar da bunlardır. HDP, MLKP, DHKPC, PKK ile işbirliği yapanlar da bunlardır. Fakat Bozkurt'un gözleri üzerlerinde, nefesleri enselerindedir. Biz bunun hesabını sorarız. Sorosçu Osman Kavala ile Selahattin Demirtaş'a sahip çıkan 10 büyük elçinin ülkelerine baktığımız zaman Ülkü ocaklarını terörist ilan etmeye çalışan güruhla aynı olduğunu görmemek elde değil. Bunların ne amaçla bu planları yaptıklarını hepimiz biliyoruz. Ülkücü Hareket liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in önderliğinde dimdik ayaktadır. Türk milletine hizmet etmek için, Türk milletini yüceltmek için çalışmaktadır. Allah'ın izniyle geleceğin büyük Türkiye'sini hep birlikte inşa etmek üzere ayaktayız. Türkiye'nin direnç noktasının ne olduğunu bildikleri için önce bizim üstümüze gelecekler. Ama şunu bilmiyorlar. Biz var olduğumuz müddetçe Türkiye parmak sallanacak bir ülke değildir. Türkiye boyun eğecek bir ülke değildir. Türkiye diz çökecek bir ülke değildir. Biz var olduğumuz müddetçe bunu hayal bile edemeyeceksiniz. Cumhur İttifakı çok kısa sürede büyük başarılar elde etmiştir. Allah'ın izniyle çok daha başarılı çalışmalar elde etmek için mücadelemizi ve çalışmalarımızı devam ettirme gayreti içerisindeyiz. Biz gençlerimizi oy olarak görmüyoruz. Biz gençlerimizi gelecek olarak görüyoruz. Biz gençlerimizi sandık olarak görmüyoruz. Biz Türk milletinin güvenliği olarak görüyoruz. O yüzden gençliğimize inanıyoruz ki bunlara 2023 yılında gerekli cevabı verecektir. 2023 yılının Haziran ayında 2,5 milyon gencimiz ilk defa oy kullanacak ve Türk gençliğinin ne hissettiğini, ne düşündüğünü bunlara en ağır şekilde gösterecektir. Geçtiğimiz günlerde Cumhuriyete 100 yıllık yemin, ülkeye ömürlük sadakat temasıyla Türk Gençliği Büyük Kurultayı'nda liderimizin mesajlarıyla zaten bunlara gerekli cevabı vermiştik. Bugün çok şükür ki aileler çocuklarını ocağa teslim ederek devletine, milletine faydalı bir genç olsun diye getirip ocaklarda mücadele etmelerini sağlıyorlar. Biz Cumhuriyete 100 yıllık yemin diyoruz. Çünkü Türk devletinin kuruluş felsefesine inancımızı hiçbir zaman kaybetmiyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden gidiyoruz. Şehitlerimize ve gazilerimize vazgeçilmez bir yeminimiz olduğunu her yerde haykırıyoruz. Ülkeye ömürlük sadakat diyoruz. Çünkü Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin izinden Turan ülküsüne, Türk İslam ülküsüne ve İlahi Kelimetullah ülküsüne vazgeçilmez bir yeminle bağlı olduğumuzu gösteriyoruz. Liderimiz geçtiğimiz günlerdeki konuşmasında ben ülkü ocaklarından yetişen bir genel başkan olmakla gurur duyuyorum. Dünyaya bir kere daha gelsem 1000 defa daha ülkü ocaklarına giderdim diyerek ülkücü Türk gençliğinin yalnız olmadığını bütün dünyaya göstermiştir.
Bu salonu dolduran değerli ülküdaşlarıma bir kere daha teşekkür ediyorum. Bu güzel şöleni düzenleyen İstanbul Ülkü Ocaklarımıza, il başkanına, yöneticilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Başbuğumuz Alparslan Türkeş ve dava arkadaşlarımız, şehitlerimiz, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere ebediyete intikal eden bütün büyüklerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Birazdan Mustafa Yıldız Doğan ve Ali Kınık konserimizde hepimize iyi seyirler diliyorum. Ve her ülkücünün doğduğundan ölümüne kadar söylediği gibi varlığımız Türk varlığına armağan olsun diyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sayın Genel Başkanımıza konuşmalarından ötürü teşekkür ediyoruz. Genel Başkanım, İstanbul İl Başkanımız sizlere hediye takdim edecektir.